Benim telefonum nerede? Cebimdeymiş. Gidiyoruz. Tavşan tuttuk, sepete koyduk, satma gidiyoruz. Rus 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 Rus.
Vlogmas'ın 8. günü. Annemler Bandırma'ya gittiler beni burada bırakıp. Babamın orada bir işi varmış. Bu arada bugün de böyle giyindim. Yeah. Bugün biraz iptal geçti. O yüzden bugün iptal. Ama ben tabii ki gene takvimlerimi açacağım için sizi bu eğlenceden mahrum bırakmak istemediğim için çok kısa bir video olsa da <laughs> bunu paylaşacağım. Bugünün takvimlerini açalım hep beraber. Her zamanki gibi Milka'dan başlıyorum. Bugün kaçı? 8'i mi? Ah, direkt önümdeymiş. Bir bonibon. Bu saatte tadilat mı yapılır be abi? Loccitane. Sabun mu lan bu? Sabun galiba, bir dakika. Evet, sütlü. Sabun. Bu videonun sonu böyle. Gözlüklerinizi takmayı unutmayın. Görüşürüz.